Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde tansiyon yine yükselecek. Ferit'in şımarık halleri ve egosu Seyran'la arasını iyice açacaktır. Öfkesini kontrol edemeyen Ferit bir kez daha söylediği sözlerin altında pişmanlıkla ezilecek. Seyran'ı kaybettiğini anlayınca geri kazanmak için çabalasa da bu defa Ferit boşa kürek sallayacak. Ferit'in kendisine çeki düzen verip düzelmesi biraz zaman alacak. Ferit'in ve Kazım'ın sebep oldukları Hattuçala ve Halis Ağa'yı karşı karşıya getirecek. Olanlar ikilinin canını acıtsa da maalesef geri adım atmayacaktırlar. Öte yandan İfakat boş durmayacak. Suna ve Abidin'in yakınlaşmasını gören İfakat hemen harekete geçecek. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.